Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili yanlışlık vardır? A. Türkiye yıllardır AB'ye üye olmak istiyor. Burada herhangi bir kısaltma ile alakalı yanlışlık yok. Eledim. B. Arkadaşımın ablası ODTÜ'de Mühendislik Fakültesinde öğrenim görüyor. Burada ODTÜ'de derken doğru yazılmış, yanlışlık yok. Eledim. C. Doktorun yazdığı ilaçlardan bazılarını SGK'nin karşılamadığını öğrendim diyor. Burada da herhangi bir yanlışlık yapılmamış. Eledim. D. Yarın TBMM'ne gidip bir milletvekiliyle görüşeceğim demiş. Burada arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltılmış halini yazmış TBMM şeklinde ve getirdiği ek kısaltmaya göre değil, burada uzun haline göre, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi açılımına göre. Dolayısıyla burada bir kısaltmalarla alakalı yazım yanlışı söz konusu. TBMM Y şeklinde ek getirmeliydi arkadaşlar. Cevap Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Yarın hepiniz beşer ceviz getireceksiniz. Burada arkadaşlar üleştirme sayısı var. Üleştirme sayıları metinde harflerle yazılır. Yani yazıyla yazılır. Dolayısıyla sayıyla gösteremem. Burada yazım yanlışı yapılmış. Dolayısıyla cevabımız A olacak. Diğerlerini de kontrol edelim. B. Önlerindeki çay bardaklarına ikişer şeker atıp çayı karıştırdılar. Burada bakın üleştirme sayısı doğru yazılmış. Problem yok. C. Sınıfta sadece 21 öğrenci vardı. Sayılar yazıyla yazılırken ayrı yazılır, boşluklu yazılır. Burada da doğru yazılmış. Eledim C'yi de. D. Ona yapması gerekenleri birer birer anlattım. Yine burada arkadaşlar doğru yazılmış sayılar. Dolayısıyla bunu da eledim. Sadece A şıkkında sayılarla ilgili bir yazım yanlışı söz konusu. Cevap Adana. Bu metindeki yazım yanlışları aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir demiş. Bakalım yazım yanlışlıklarını bulalım. Bu kitabı üçüncü kez okuduğumda daha önce hiç fark etmediğim bir ayrıntıyı yakaladım diyor. Burada arkadaşlar üçüncü derken ya nokta kullanmalıydı sıra bildirmek için ya da üncü diye yanına yazmalıydı 3 rakamının yanına. Burada ikisini de kullandığı için bir yazım yanlışı da söz konusu. Ayrıca bağlaç olan da'yı ben ayrı yazıyorum. Ek olan da'yı bitişik yazıyorum. Burada ek olan da'yı ayrı yazmış. Dolayısıyla bunu bitişik yazmalıydı. Devam edelim. Öyle ki yazar bana o ayrıntıdan göz kırpıyordu. Neredeyse sevinçten havalara uçacaktım.
Elbette bu küçük sırrımı kimseye söylemeyip kendime sakladım. Bu yazarla benim küçük sırrımızdı. Artık dünyada kimseye söyleyemezdim. Şimdi bakalım bizim bulduğumuz yanlışlar hangi şıkta verilmiş? A. Üçüncü ifadesi şu şekilde üçüncü olarak ve okuduğumda ifadesi bitişik yazılarak değiştirilmelidir demiş. Tam da bizim bulduğumuz yanlışları ifade etmiş. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Diğerlerine baktığımda herhangi bir yanlışlığın düzeltilmiş halini göremiyorum. Dolayısıyla bunları eliyorum. Cevabımız Adana.
Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yoktur dedi. 1. Kitapların KDV'inde indirim yapılacakmış. Bakın okuduğumda zaten yanlış olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Büyük harflerle yapılan kısaltmaların okunuşuna göre ek getirilir. K, D, V. Hatta bu K da değil, K, D, V, sinde şeklinde olması lazım. O zaman bir de yazım yanlışı var. Bir olanları eledim. 2. THY'nin demesi lazımdı. O zaman burada da yazım yanlışı var. 2 olanları eledim. 3'e baktım. KKTCD bakın doğru getirmiş. Artı koydum. KTÜ'nün burada da doğru getirmiş. Artı koydum. O zaman doğru yazılanlar, yani yazım yanlışı olmayanlar Denizli şıkkında verilmiştir. Cevap D.
Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Bakalım teker teker. 1. Benden ikişer fotoğraf ile formları doldurmamı istediğinde sandım ki beraber katılacağız. Burada herhangi bir yazım yanlışı görmedik. Bir olanları eleyebilirim. Devam edelim. 2. Oysa ki sen o gün şehir dışında olacakmışsın. Burada arkadaşlar oysaki ifadesi kafanızı karıştırmasın. Bu kalıplaşmış olarak bitişik yazılan bir ki barındırıyor içerisinde. Dolayısıyla burada da yazım yanlışı söz konusu değil. Eledim 2 olanları da. Cevap ortaya çıktı gibi ama devamında okuyalım. 3. Hem de bilet almak için gerekli olan 310 lirayı da henüz denkleştirememişsin diyor. Burada 300 derken bunu ayrı yazmalıydı arkadaşlar. Cevapların arasında 3 mutlaka olacak. 4. Bence durumu bir an önce ailene anlatmalı. Parayı yarın 8.30'dan önce getirmelisin. 8.30 derken arkadaşlar saatleri gösterirken 2 nokta koymuyorum. Araya saat ve dakika arasına tek nokta koyuyorum. Dolayısıyla dördüncü cümlede de yazım yanlışı söz konusu. Cevabımız Denizli 3 ve 4 olmalıdır.
Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir? Öncelikle şöyle metne dışarıdan bir baktığımda yazım yanlışının şurada saati yazarken yapıldığını hemen görüyorum arkadaşlar. Saat ve dakika arasına iki nokta kullanılmaz. Bunu asla aklımızdan hiçbir zaman çıkarmayacağız. Dijital saatler sebebiyle bu sanki doğru bir şeymiş gibi bizim aklımıza yer etmiş. Hepimizin aklında bu şekilde kalmış olabilir. Fakat yazım kuralları açısından yanlıştır. Biz nasıl yazacağız saat ve dakikayı? 8 araya tek nokta 30 gibi. Tek nokta kullanacağız. Yani nokta kullanacağız. İki nokta değil. Dolayısıyla buradaki yazım yanlışı B şıkkında verilen 8.30 ve 8.30 şeklinde düzeltilebilir. Ayrıca şuradaki 310 lirayı demiş. Yazıyla yazılan rakamların hepsi ayrı yazılırdı. Yani 3 boşluk 100 boşluk 10 şeklinde yazılarak yazım yanlışları düzeltilebilir. O zaman cevabımız Bursa şıkkı olmalıdır değerli arkadaşlar.